Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da okuduğunuz gibi OG kurduna OG dövmesi takıyoruz. OG kurdumuz bu ve OG dövmemiz de burada. Çarını veren Emirhan kardeşime çok teşekkür ederim. OG dövmemiz burada. Karakterimiz de OG karakteri. Delicesine oynayacağız. Oyuna girdik şimdi. Şimdi karşı tarafın tepkisini çok merak ediyorum. Uçuyoruz. Bildiğin uçuyoruz abi. Şimdi oyuna girer girmez iki kişiyi aldık. Tepkileri ne olacak? Baksana, uçuyoruz reis. Bu ne? Herkese tek. Adam hile geldi be. Atma yetkimiz yok. Hile geldi arkadaşlar. Keşke hile gelmeseydi de devam etseydik ama hile geldi. Yapacak bir şey yok. Ölümsüzlük var, her şey var. OG dövmesi mi hileci mi anasını satayım? Hileci adamlar, professional hileci. Beni de öldürüyor ya. Adam beni bile öldürüyor yani. Neyse, başka bir oda bulacağız. Mecburuz. Ne yapalım aga? Adam ultra düzey hileci. Onu biz aldık lan. OG dövmemiz falan da var ha. Yani. Yok beyler, başka bir hemen. Bence biz bir çıkalım, başka bir odadan devam edelim ya. Double shot. Boom. Bir hileci var, bir OG dövmeli var. Yani karşı takımın hali bayağı zor. Bayağı kötü haldeler. Oha. Baksana anasını satayım. Oba, düştüm. Neyse beyler, başka bir odadan devam edelim. Oba beyler, bir burası neresi lan burası? Map nükleer santral. Nükleer santral. Aynen. Burada çoğu kişi oynamıyor ama ben oynayacağım. OG dövmeliyim. Ananı avradını, uçuyoruz. Uçuyoruz. Bildiğin uçuyoruz. İzleyin şimdi. Oba. Baksana oğlum. Herkese tek atıyoruz. Mükemmel bir şey ya bu OG dövmesi. Gel hadi. Herkese 2. Oha. Kim vurduysa çok güzel vurdu. OG dövmesine hile diyorlar.
Abi ya sen yemin ederim mükemmel bir şeysin. Bu arada yayınlara katılın arkadaşlar. Yayınlarda takılıyoruz birlikte. OG dövmesiyle yayın açtım bugün hatta. Siz de gelin birlikte takılalım da ben OG dövmesini nasıl oynayamam ya. Bas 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 bas. FT'lik yer yok. Anasını satayım. Nereye düştüm? Baksana şuna. Bir de sağ sol set olsaydı var ya beyler. Üf. Vallahi tam üf olurdu. OG dövmesi var diyor. İki tane vuruyoruz. Bak o adamı öldüreceğim. Gel buraya. O adam nerede? Bir dakika. O adam nereye kayboldu? Yok. Okey, sıkıntı yok. OG dövmesi var. Oha ya diyor. Şöyle bizimkileri de hava atalım. OG dövmemiz var gibisinden. Uç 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 uç. Adamlar daha base'den çıkmadan biz base'e gidiyoruz. Diğerleri şuradan gidiyor. Aynen. Şuradan şöyle döne döne buradan gidip buradan çıkıyorlar. Of. Oha ne vurdu? Çok güzel vurdu da adam. Bizim kara pençemiz öldü. Adam çok güzel vurdu harbiden ha. Vallahi mükemmel vurdu adam. Mübarek hacı. Kaç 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 kaç. Oğlum OG dövmesi varken benimle baş edebilir misiniz ya? Baksana herkese 2 vuruyorum en fazla. Tamam. O adamı gördüm. Şimdi onun üstüne hoplayacağım. Oha. Hadi be öldük. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Go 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 go. Oğlum. Bekleyin lan. Baksana anasını satayım. Gelene geçene tek atıyoruz. Öldük. Ananı avradını kullanamadım. Orada buga falan girdik, bir şeyler oldu. Bu arada odadaki herkese selamlar beyler. Baksana ya, mükemmel bir şey anasını satayım. Hop surprise. Adam korkmadıysa gelin yanıma. O adam korktu. Herkese tek. Herkese tek. Altta OG dövmesi falan mı var diyorlar. Evet var yani. OG dövmesi is my life. Mübarek hacı. Niye oyundan çıktım be? Ne güzel oynuyorduk. Tek atıyor abi, tek atıyor. Kara pençemiz de var. Adamları oyundan soğutuyoruz abi OG dövmesiyle. Baksana.
<laughs> Ne yaptın oğlum? Keşke şeyimiz olsa, setimiz olsaydı. Bu arada OG dövmesinin seti olan arkadaşlar varsa bana ulaşsın. Beyler. Onunla da daha güzel videolar çekerim açıkçası. Bununla mesela tek atmıyor. Metmes bizi öldürdü. Çok şey yapmak istemiyorum aslında. Çok zorlamak istemiyorum. Yani ölmemeye oynasam geri geri çekilir bekler öyle oynarım ama böyle yani ölmemeye değil de oyunu oynamaya, takılmaya oynuyorum. Herkes yani ananı avradını, bir dakika. Öl, öl, öl. Baksana ya, bir de set olduğunu düşünün beyler. Set olsa var ya, üf. Düz mü vursak ne yapsak artık. Bitti. Gelin bakayım. Hoba, 4 kazanma oldu. 43'e 6 gidiyoruz. Abi var ya, OG kurduna OG dövmesi. Aynen, OG kurduna OG dövmesi tak, uçuyorsun ve ölmüyorsun. Şimdi hepsi bana bakacak. OG dövmemi göstereyim şöyle birazcık. Bas bas bas. FTM olsa daha iyi olur da FTM'de yok anasını satayım. Bas ama bas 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 bas. Adamlar base'inden çıkmadan base'lerine gidiyoruz var ya. Tamam, diğeri nerede? O da base'de pusuyor mu? Hadi adam lag. Oha. Diğeri nerede? Diğeri oğlum. Diğeri bir yere pusmuş. Bulun onu. Bizim team. Aha, buraya pusmuş. Adamlar sağlı sollu pusmuş. Oha, adamın lagına bak, fiş çekiyor. Baksana abi ya. Bir saniyede adamların, tamam abarttım ama birkaç saniyede adamların base'indeyiz. Mükemmel bir şey. Yine kazandık. Oyun bitti. Seni de alayım. Evet. Evet arkadaşlar, bir odadan daha devam ediyoruz. Hani bir oda daha, o oda bizi kesmedi. Sağlam bir oda daha bulacağım şimdi. Sizlerle birlikte bulalım da ananı avradını. Ananı avradını, işgalciler geldik. İşgalciler geldi ve OG kurdundayız yine. Zaten videonun konusu OG kurdu. Hadi gelin. Abi çok hızlı, baksana, tutamıyorsun ya. Neredesiniz millet? Altta hepsi. Oha. Allah belanı vermesin. Aşağıya düştüm ya. Alttan da yazıyorlar OG dövmesi diye. Biliyorlar adamlar. Baksana şu hıza. Şu hıza bakar mısın?
Bekle bir dakika. Onu öldürdük. Şimdi basıyorum. Abi adamların base'ine bir saniye içinde geçiyorum ve adamlar ölüyor anasını satayım. Mükemmel bir şey. İşte adamları şeyde yakalamam lazım. Benim alttan gideceğim, alttan. Alttan gidip öldüreceğim. Bir iki el oynayıp çıkacağım. Çok oynamayacağım. Hani çok sıkıntı vermeyeyim adamlara gibisinden. Bir iki el oynadıktan sonra çıkacağım. Oba. Ay dur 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 dur. Yine mi alttan dolansam? Bir şey mi yapsam? Hepsi aşağıya düştü. Ne oldu lan? Hop bastım. Abiciğim bu OG dövmesini OG kurduyla şey yapamıyorsun ki. Kontrol edemiyorsun. Çok hızlı anasını satayım. Bu ne lan? Öldüm mü? Öldü OG. Hadi be. Okey. Buraya girdik. Hemen 14 kill de aldık. Yine çok öldüm ya. Yine çok öldüm. Bir el daha oynayıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir el daha bizim için iyidir. Kimde OG dövmesi var diye bakıyorlar. Bende var, bende var. OG dövmesinin havası da ayrı bir şey ha beyler. Valla. Oba, hepsi alta gitmiş. Ben önden geleceğim. Dur. Hadi be. Oğlum adamlar oraya şey kurmuş. Tezgah kurmuş. Geliyorum lan. Oha, şu karakter bile iki vuruş yedi bu OG dövmesinden. OG dövmesi mükemmel bir şeysin be. Oha. Bekle. Bekle, taktik yapıyorum. Taktik yapıyorum. Öldün. Çık. Öldün. Çık. Oha anasını satayım ya. Adamlar base'e pusuyor. Bekle lan. Bekle şimdi böyle bak, taktiği izleyin. Bu bir taktiktir. İzleyin. Bir dakika, bu olmadı. Dur. Şuradan gideceğim ve taktiği izleyin. Hoba, gördünüz mü taktiği? I am tactical. Tactical şey. He, ondan. Aha bekle, hile açıyorum dedi. Adam sinirlendi lan. Hoba. Abicim yakalayamıyorlar ki. Yakalayamıyorlar baksana. Atın. İstediğiniz kadar red atın. Tutamayacaksınız. Allah belanı vermez. Ben karakteri tutamadım. Bir dakika. Son bir dakika kaldı değil mi? Bak parçalıyorum arkadaşlar. Yine bir red geldi be. Oğlum atma ananı avradını ya. Çok red atıyor çok. Ben de karakteri tutamıyorum.
Adam sinirlendi gitti anasını satayım. Gel lan. Sen base'de durup milletini öldürüyorsun. Sen, siz. Oha! Adam bana 100 vuruş attı. 29'a 7 gidiyorum. Ya kötü, kötü ama karşı taraf bildiğin yıkımcı arkadaşlar. Ondan dolayı. Baksana anasını satayım. Adamlar bize oyun oynatmıyor. Sen ne yapıyorsun lan? FTM olsa var ya size ben o zaman gösterirdim. FTM yok ama OG dövmem var. Anasını satayım. Şöyle bir geç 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 geç. Oha ne kaçtım lan. Çok heyecanlı oluyor ha. Vallahi billahi dur şuradan. Şuradan gideceğim. Sen öl. Oba. Sen de öl. Bak güzel oynadım. Bu el güzel oynadım. Neyse gençler, arkadaşları çok da sıkmayalım bence. 38 kill almışım. 38'e 8 gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Her zamanki söylediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.